Merhaba, Amerika gündemiyle Türkiye ekonomi özeti 17 Aralık 2025. Washington'da siyaset gürültüsü tavan. Cumhuriyetçiler Wiles kavgasıyla moral kaybederken Johnson'ın sağlık planında hizaya geliş ve göçmen girişini sınırlayan kararname belirsizlik primini kabartıyor. Bu turizm ve hizmet ticaretinde frene, küresel büyüme zincirinde sürtünmeye işaret. Venezuela çıkışlı yaptırım tankerlerine blokaj petrol arzını sıkabilir. Brent'te yukarı yön Türkiye'nin enerji faturasını, enflasyonu ve cari dengeyi zorlar. Gazze'de ateşkes tartışmaları ve Londra'nın dış müdahale soruşturması jeopolitik ateşi diri tutuyor. Altın güvenli liman modunda parlıyor. Amerika vadeli endeksleri zayıf verilerle sarkarken teknoloji cephesinde Tesla'nın Kaliforniya satış sıkıntısı ve Apple'ın yeni donanım döngüsü söylentileri volatiliteyi körüklüyor. Meta'nın yapayzeka gözlüğü ve tamamlanan milyarlarca dolarlık teleskop uzun vade inovasyon hikayesini canlı tutuyor. Kültür ekonomisinde eşitsizlik tartışması, yayınların ezici çoğunluğu beyaz yaratıcıların elinden reklam bütçelerini yeniden dizayn edebilir. Sağlıkta aşı kararı defansif hisseleri kollayabilir. Bu karışık tonda Türkiye'de dolar, TL temkinli seyre mahkum, Borsa İstanbul'da enerji maliyeti yüksek sektörlerde baskı, nakit akımı güçlü ihracatçılarda seçici ayrışma olası. Bankalar iç talepte soğuma ve marj disipliniyle dengede kalır. Gram altın jeopolitik ons desteği ve kurla zırhlı durur. Emtialarda petrol yukarı eğilimli, sanayi metalleri veri zayıflarsa soluklanır. İç tahvillerde uzun vadede enflasyon ve enerji maliyeti beklentileri baskın. Dışarıda zayıf veri ama finansman maliyetlerine kısa soluk aldırabilir. Riskler, petrol yaptırımları, Orta Doğu gerilimi ve teknoloji düzenleme rüzgarı enerji ve sermaye maliyetini artırır. Kur ve enflasyona baskı fırsatlar, zayıf Amerika verisiyle dış finansmanda geçici rahatlama, altın enerji karmasında koruma, yapayzeka, donanım döngüsü seçilmiş Türk tedarikçilerine talep getirir. Bu analiz.